Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, hayvanlara doğru gidiyorum. Şu an hayvanlar babamın önünde. Köpekleri sabahleyin arkadaşlar saldığımızda <laughs> görmüş olduğunuz gibi kuş seslerini duyunca bakın hepsi bir tarafta. Benim yanımda genellikle köpek dolaşmaz sabahleyin. Hep en önde giderler. Çünkü sabahleyin enerjileri bol. Ama akşama doğru da enerji bitince tık ölüp kalıyorlar. Gidelim hayvanları alalım babamın yanından. Ondan sonra ormana doğru gidelim bakalım. Ormanda neler var? Nelerle karşılaşacağız? Bilemiyoruz ama gidince göreceğiz bakalım. Oo, kertenkeleyi nasıl tuttu bakın. Valla tuttuğu gibi öldürdü. Kertenkele, yılan, kuş. Ya bu köpeklere hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Dehşet avcılar ya. Vay be. Hayır, bir avı yakalayınca diğer av için <laughs> hiç durmuyor yani. Devamlı enerji bitene kadar arkadaşlar av peşindeler. Bunları tabii ki dağda enerjilerini arttırabilecek yiyecekler versek bunların enerjileri bitmez. Ama bir tane iki tane değil ki, bir sürü köpek var. Bir kargaşa var orada. Yine çalıların içinde bir şeyler var.
Hayvanları devraldım arkadaşlar. Şimdi otlatarak çeşmeye gideceğiz. Çeşmeye sulayıp ormana doğru dalış yapacağız. Bakalım bugün nerelere gideceğiz. Çeşmeye yaklaştık arkadaşlar. Şu çamların olduğu yer çeşme. Çeşmeyi sulayıp ormana doğru gireceğiz. Evet, çeşmeye çıktık arkadaşlar. Hayvanlar da alttan yavaştan geliyorlar. Bu çeşme yıl boyu arkadaşlar aynı seviyede akıyor. Az ama Allah'a şükür kurumuyor. Çok kritik bir çeşme çünkü aşağıdan çıkıyoruz. Ormana giriş tarafında girerken suluyoruz ya da tam çıktığımızda eve dönerken suluyoruz. Güzel bir yerde yani, tam asfaltın kenarında. Çok eski bir çeşme. Hayvanlar da buranın suyunu seviyor. Buradan sulayıp ormana da alacağız bakalım. Şşş, dur. Ormana giriş yaptık arkadaşlar. Suladık. Hayvanlar suyunu içti. Şimdi ormana girdiler. Bakalım burada kaç saat otlatıp nerelere çıkacağız.
Çam ormanında meşe ormanına göre mantar az. Meşe ormanları mantar sayıları aşırı fazla. Hayvanlar mantarı yemekten ot yemiyor. Meşe ormanını akşam 1 saat, 1,5 saat otlatsak yeter. Saat 5'e kadar bu ormanda idare edebilirsek bizim için iyi. Köpekler yine bir şey buldu arkadaşlar. Havlama sesine göre kirpi. Kirpiye karşı devamlı havlıyorlar. Yılana karşı farklı havlıyorlar. Domuza karşı farklı havlıyorlar. Aslında köpeklerin havlama seslerinden ne bulduğunu az çok anlıyoruz. İsterseniz gidelim bakalım ne bulmuşlar. Bana göre kirpidir. Aşağı dereden ses geliyor. Bırak. Evet. Kirpi. Bırak. Bayağı da büyük kirpiymiş ha. Ya bırak. Gel gel, kirpiyi ne yapacaksın? Gel. Gel. Gel hadi gel. <laughs> Ne yapacaksın kirpiyi? Ha? Yiyemeyeceksin, edemeyeceksin. Olan sana oluyor. Ağzını yaralıyorsun. <laughs> Tamam tamam tamam. Hadi gel gidiyoruz. Gel. Gel. Biraz uzaklaşırsak gelirler. Evet, biri geldi. O diğeri biraz geç gelir ama biz hayvanlara doğru gidelim arkadaşlar.
Tarlalardan aşağı doğru indik arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır gitmediğim bir çeşme vardı. O çeşmeye doğru gideceğiz. Hayvanları sulamak için. Bakalım çeşme ne derece temiz. Çok temiz olacağını zannetmiyorum ama gidip göreceğiz. Hayvanlar da yeşil otu bulunca güzel yiyorlar. Çeşmeye geldik. Çeşme maalesef hiç temiz değil. Yani hayvanlar içiyor ama çeşme temizlenmesi lazım arkadaşlar. Sorunlu yerde ya. Çok sorunlu, çok değişik bir çeşme yapmışlar. Derenin içine. Etrafı hep çamur olmuş, batmış. Su akıyor ama içindeki su iyi değil.
Çeşmenin kenarlarında da arkadaşlar çok güzel otlar çıkmış ama hayvanlar yemiyor. Hep su olduğundan dolayı. Bakın. Bayağı ot var ama. Arkadaşlar farenin kokusunu aldılar. Bakın. Bu köpekler kazarken bir şeyle karşılaştığında ağızlarıyla alıyorlar, koparıyorlar, kenara atıyorlar. Toprak olsun, kök olsun. Şu an onun içinde fare var büyük ihtimal. Evet, bıraktı gitti. <laughs> Şimdi diğer tarafta kazı yapıyorlar. Ya bunlar dedektif. Bildiğin dedektif gibiler. Evet arkadaşlar, bir gün daha sonuna yaklaştık. Son yarım saat kaldı. Çamlardan aşağı doğru gireceğiz. Gideceğiz. Çeşme var. Çeşmede hayvanlar su içerlerse içecekler. Sonrasında arkadaşlar eve doğru yol alacağız, gideceğiz. Son yarım saat, yarım saat daha otlatıp eve doğru gideceğiz. Bir gün daha sona erdi arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz. Bir gün daha bitirdik hayırlısıyla. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Değil mi Pamuk?